Merhabalar, ben Tuğba Şahin, güzellik uzmanıyım. Bugün Ece Erken'in programına konuk oldum. Bakıma dair her şeyi konuştuk. Keyifli seyirler.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Tarık Bey ile birlikte bugün Tuğba Şahin'i ağırlıyoruz. Mavi Rüya Beauty güzellik uzmanı kendisi.
Evet.
Ee, Tuğba Hanım, hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Aslında salonumuzda birçok işlemi yapıyoruz. Leke, anti-aging, klasik cilt bakımları, kalıcı makyaj, protez tırnak, ipek kirpik, bölgesel incelme, lazer gibi birçok işlemimiz var.
Şahane. Her şey var, ne ararsan.
Evet.
Vay, süper. Danışanlarınızın en çok şikayet ettiği cilt problemleri neler?
Ya bu aslında ikiye ayrılıyor diyebilirim. Ya şu şekilde daha genç ciltlerde sebum dengesizliğinden dolayı akne şikayetleri oluyor genelde danışanlarımızın. Ee, biraz daha orta yaşlarda artık kolajen kaybının başladığı dönemlerde daha çok e, ince çizgiler ve anti-aging gibi sorunlarla karşılaşıyoruz.
Cilt bakımında en önemli konu hepimizin bildiği makyajla yatmak mıdır yani? Makyajla yatınca mı? En önemli konu bu mudur gerçekten?
Hayır, tabii ki de <laughs> cildimizi çok doğru bir şekilde temizlememiz gerekiyor zaten.
Nedir?
Öncelikle şu şekilde, zaten danışanlarımız cilt bakımına geldiğinde aslında en önemli şey doğru analiz etmek.
Hı hı.
Cildi doğru analiz ettikten sonra cildimize uygun bakım türünü ve bakım ürünlerini seçtikten sonra doğru bir şekilde cilt bakımına başlamak.
Özellikle Tuğba Hanım, kolajen bakımının önemi ne oluyor bu süreçte?
Ya kolajen bakım aslında kolajen zaten bizim vücudumuzda bulunan bir protein. Ya kolajen bakımı da şu şekilde, yaş ilerledikçe maalesef ki cildimizde kolajen kaybı başlıyor. Bu da cildimize sarkma ve çizgilere yol açıyor. Bunun önüne geçiyor aslında bu bakım. O şekilde söyleyebiliriz.
Türkiye'de yeni çıkan ve ilk kez duyduğumuz bir uygulama varmış. Bir tek sizde uygulanıyormuş galiba. Babyskinpen. Doğru mu söyledim? Bu bakım nedir?
Ya bu aslında yurt dışında popüler olan ama Türkiye'ye yeni gelen bir uygulama.
Hı hı.
Biz de bunu yapan sayılı merkezlerden biriyiz şu anda. Ve şu şekilde yedi farklı cilt soruna özel ya da farklı kapsülü ve led ışığı bulunan bir sistem aslında.
Hı. Ne kadar, kaç seans sürüyor bu mesela?
E, şu şekilde söyleyeyim, cildin yapısı ve yaşına göre iki ila dört seans arası danışanlarımıza öneriyoruz.
Hı hı. Neye yarıyor?
Mesela orada
E, ciltteki lekelerde, skar izlerinde, çizgilerde aslında birçok problemde önüne geçebiliyoruz. Yani tek bir işlemde birçok e, cilt probleminin önüne geçiyoruz ve çok konforlu bir işlem aslında.
Hmm.
Tuğba Hanım, özellikle bu çalışma hangi ciltler için uygun görünüyor?
E, yedi farklı cilt tipine özel yedi farklı kapsül bulunduğu için tüm ciltler için uygun aslında.
Evet.
Şimdi geldik. Kaç seansta e, sıkıntılarımızdan kurtuluyoruz?
Ya genelde iki ila dört seans arası aslında danışanımızın e, cildindeki soruna ve hani cildin yaşına göre bunu öneriyoruz.
Doğru.
E, her mevsim için uygulanabiliyor mu?
Evet, aslında bu bakımın en güzel yanı zaten her mevsim uygulanabiliyor olması. Siz de biliyorsunuz ki yazın birçok cilt işlemi yapılmıyor. Ama bu işlemi danışanlarımız rahatlıkla yaptırabilir.
Yapalım, güzel.
Leke yapmıyor yani yüzde.
Yok, hayır.
Peki oksijen bakımından bahsedelim. Kimlere yapılıyor oksijen bakımı?
Ya oksijen bakım aslında e, şeker hastaları ve astım hastalarının yaraları çok iyileşiyor biliyorsunuz ki bunların açık yaralarında ve ameliyat yaralarını iyileştirme hızını arttıran bir işlem aslında.
E, peki son olarak Tuğba, danışanlarınıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Ya her ay düzenli cilt bakımı yaptırmalarını öneriyorum ben. Çünkü cilt yapısı kendi yirmi sekiz günde bir yenilediği için cildin üst tabakasında bulunan sebumu temizletmeleri gerekiyor. Temizlenmediği takdirde ilerleyen yaşlarda bu ince çizgilere dönebiliyor. O yüzden her ay düzenli cilt bakımı yaptırmalarını ve bizim önerdiğimiz ev devam ürünlerini kullanmalarını öneriyorum. Aynı zamanda yaz kış mutlaka güneş kremi kullanmalarını da öneriyorum. Çünkü e, çoğu danışanlarımız kış aylarında güneş olmadığı için kullanmıyor güneş kremini ama evde kullandığımız televizyonlar, telefonlar, hatta evdeki ışıklar bile cildimize leke yapabiliyor.
Kullanıyorum.
Bu yüzden yaz kış güneş kremini öneriyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Ve Haftanın Uzmanları bu bölüm sonuna geldik. Yine yeni bölümlerde beraber olmak dileğiyle.